Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, girişten sonra inşallah kitabımızın birinci dersiyle karşınızdayız. Birinci derste ilk konumuz Bismillahirrahmanirrahim. El asrul cahili, yani cehalet dönemi, cahiliye dönemi. El asru el cahili. Şimdi öncelikle niye cahiliye dönemini anlatmakla başladı? Zira bizler cahiliye dönemini bilemezsek eğer, cahiliye döneminde ne olmuş, ne bitmiş, Arapların öncesi neydi? Eğer bunu biz bilemezsek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapacağı biz değişiklikleri net bir şekilde anlayamayız. Yani Peygamber Efendimiz ne getirdi? Önce nasıldı da şimdi nasıl oldu? Peygamber Efendimiz'den sonra nasıl oldu? Biz bunu anlayamayız. Onun için girişte siyer kitaplarının çoğu da bunu yapıyor zaten. İlk önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce, peygamber olmadan önce nasıl bir dünya vardı? Onu anlatmakla başlıyor. Bizler de yine aynı şekilde giriş yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. El-asrul cahili. Cahiliye dönemi. Asır burada hem asır Türkçe'de de zaten asır olarak kullanıyoruz. Cehalet asrı, cehalet dönemi diye biliriz. Ba'de Nebiyillahi İsa ibni Meryem'e. İlk başlığımız Hazreti İsa'dan, Meryem oğlu İsa'dan sonraki dönem. Ba'de Nebiyillahi İsa ibni Meryem'e. Diyor ki taletil fetratu, yani süreç uzadı, fetret dönemi uzadı. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti İsa, biliyorsunuz Efendimiz'den önce Hazreti İsa vardı. Yani Hazreti İsa ile Peygamber Efendimiz arasında peygamber yoktur. İkisi arasındaki dönem uzadı. Hazreti İsa göğe yükseldikten sonra, yükseltildikten sonra ile Peygamber Efendimizin gelişi arasında baya bir mesafe var, baya bir zaman var. Bu süreç uzadı, bu fetret, bu zaman uzadı diyor. Ve sâde az-zalâmu fil alemi. Zalam burada karanlık manasında. Alem zaten dünya, alem manasında. Sade hüküm sürdü, yaygınlaştı. Karanlık dünyada yaygınlaştı. Zira peygamberlerin olmadığı bir dönemde, hidayet elçilerinin olmadığı bir dönemde elbette ki karanlıklar çoğalacaktır. Bu dönem de böyle bir dönemdi diyor. Hazreti İsa'dan sonra Peygamber Efendimiz'den önceki dönem. وَغَابَ النُّورُ وَالْعِلْمُ. İlim ve nur kayboldu. İlim ve nur ortalıktan kayboldu. Burada gâbe zaten fiildir, nur faildir. Aynı şekilde ilim de onun üzerine atıftır. Oradaki atıf vavudur.
Ve hafetetil asvatu alleti rafa'aha el-enbiya'u vel murselune. Ve hafete. Burada ve hafetetil asvatu demiş. Normalde hafete, hafete iyi çekecek olursak sarf olarak hafete, hafeta, hafetu, hafetet yani müfret müennes sigasıdır. Normalde sakin olması lazım. Oradaki tay tenisin sakin olması lazım ama hareke almasının sebebi tabii ki de kendisinden sonra bir sukun olmasıdır. Biliyorsunuz iltikai sakinen olmuş yani iki tane sakin yan yana gelmiş. Orada biz hareke vermek zorundayız. İzâ hurrike sakinu hurrike bil kesir. Hareke vermek zorundayız. Harekesi de kesre olmak zorundadır. Onun için yoksa fiil kesre almaz. Fiil kesre almaz. Kesre, car bunlar şeyin özelliğidir. İsmin özelliklerindendir. Ve hafetetil asvatu, hafete dediğim gibi giderek duyulmaz oldu yani. Sesi kesildi, zayıfladı. Hafete zayıfladı, kesildi, giderek duyulmaz oldu. El asvatu, asvat çoğuldur, cem'tir, savtun çoğuludur, cemu teksirdir. El asvat elleti rafa'aha el enbiya'u vel murselune. El enbiya'u hafetenin el asvatu ve hafetetil asvatu elleti rafa'aha el enbiya'u. Peygamberlerin ve Resullerin, enbiya zaten nebinin çoğuludur. Peygamberlerin ve Resullerin yükseltmiş olduğu ses aşağı inmeye başladı. Fi usurihim, kendi zamanlarında yükseltmiş oldukları ses. Burada fi usurihim rafa'aya mütealliktır. Oraya müteallik yapıyoruz. Bit müteallik ve bit tevhidi en-nakiyyi. Şimdi müteallik demiş iken burada fi usurihim müteallik oluyor. O rafa'aha da müteallak oluyor. Yani bunu oraya bağlıyoruz. Rafa'a el-enbiya'u vel mursalune fi usurihim. Kendi zamanlarında yükseltmiş oldukları bu car ve mecrur ve zarfları bir yere bağlamak zorundayız. Biz onu fiile bağlıyoruz. Cümlede fiil varsa fiile bağlıyoruz. Hakeza mastara da bağlanabilir. İsmu faile de bağlanabilir, ism mef'ule de bağlanabilir, ismu mensuba da bağlanabilir veya bunlardan birine tevil edecek, tevil edilebilecek bir isme de cümleye göre, cümlenin anlam bütünlüğüne göre bağlanabilir. Şimdi tekrar manaya dönelim. Ve khafetetil asvatu alleti rafa'aha el-enbiya vel mursalun fi usurihim bit tevhidin naqi ve'd-dinil halis. Yani naqi tertemiz demek, pak demek. Ve dinil halis o da aynı şekilde halis din demek yani. Peygamberlerin getirmiş olduğu din böyle bir dindi. Tertemiz bir tevhid, Yani teklik anlayışı değil mi? Teslis yok. Hristiyanlar sonradan bu teslis anlayışını, üçleme anlayışını getirdiler. Fi sayhatil cehli ve dalaleti lleti saha biha el munharifune. Peki bu güzel şeyler, peygamberliğin getirmiş olduğu, peygamberlerin getirmiş olduğu tertemiz bu din, bu tevhid nasıl kayboldu? Neyin içinde kayboldu? Fi sayhatil cehli, cehaletin çığlıkları. Sayhanın çoğuludur sayhat. Çığlık, haykırış manasında. Fi sayhatil cehli ve dalaleti. Yani cehalet ve dalaletin, sapkınlığın sesleri, çığlıkları içerisinde peygamberliğin getirmiş olduğu o nurun sesi, ilmin sesi kayboldu. Elleti saha biha. Kim yaptı peki bunu? Elleti saha biha. El saha yani aynı şekilde bağırdı, haykırdı. Kim? El munharifune. Yani munharif olanlar, yoldan çıkanlar. Ve deccalune ve düzenbazlar, şarlatanlar, üçkağıtçılar, yalancılar manasında deccal. Deccal bu manaya da geliyor. Yani bizim bildiğimiz deccal yine kıyamet alametlerinden büyüğüdür zaten. Büyüklerinden bir tanesidir. Arapçada deccal yalan manasına da geliyor. Düzenbazlık, hile, üçkağıtçılık manasına da geliyor. Tabi el munharifune burada cem'i müzekkere salimdir. Cem'tir. O da çoğuldur. Fakat salim bir cem'tir. Vav ve nun ile cem olmuş. Burada merfu'tur. Refesinin alameti vav'dur. Aynı şekilde ve deccalune. وَانْطَفَأَتِ الْمَصَابِيحُ الَّتِي اَوْقَدَهَا اَنْبِيَاءُ اللّٰهِ وَرُسُلُهُ وَخُلَفَاؤُهُمْ. وَانْطَفَأَ Kürtçe'de de bu ifadeyi kullanıyoruz biz. Tefiya yani söndü, tefandın, sönme, söndürme manasında. وَانْطَفَأَتْ söndü. El masabihu, mesabih de misbahın çoğuludur. Yani lamba, aydınlık söndü. Elleti evkadaha. Kim yakmıştı bunu? Evkade yakma. Evkade yakmıştı bunu. Kim yakmıştı? Enbiyaullahi ve rusuluhu ve hulefauhu. Peygamberler, Resuller ve onların yolunu takip eden halifeler. Onlardan hemen sonra gelen. Half biliyorsunuz arka demek. Yani hemen onların arkasından gelen kişiler halifenin çoğuludur. Yine hulefa. Onların yakmış olduğu bu mesabihler, aydınlıklar, bu nurlar söndü. Minel avasifilleti, neyden dolayı söndü? Minel avasifilleti hebbet hinen ba'de hinin. Evet. Yani esen fırtınalardan dolayı, şiddetli rüzgarlardan dolayı zaman zaman, yani dönem dönem gelen bu cahillerden ve yoldan çıkanlardan gelen fırtınalardan dolayı o nur söndü. Minel avasif, avasif de asifenin çoğulu yine aynı şekilde fırtına, şiddetli rüzgar manasına geliyor. Elleti hebbet, hebbede esme, hebbe yehubbu.
Hinen ba'de hinin. Yani belli bir kere de olmadı. Yani bir kere de olmadı bu. Zaman peyderpey aşama aşama o nuru söndürmeye başladılar, söndürdüler. Evet. İlk giriş yani bu şekilde. Daha sonra devam ediyor tabi. Ed-Diyanatul Kadime ile devam ediyor. Demek ki Hazreti İsa ile Peygamber Efendimiz arasındaki kısaca dönem böyleydi. Şimdi diğer başlığımız Ed-Diyanatu el-Kadimetu. Yani diyanat diyanenin çoğuludur. Dine ait demek, din demek yani. El-Kadimetu ise eski demek. Yani eski diyanetler, eski dinler. Bakalım nasıldı? Diyor ki ve asbahatid diyanatul uzma. Büyük dinler dönüştü. Asbaha burada dönüştü. Ve fi ahiriha el mesihiyetu semhatu. Bu ara cümledir tabi. Cümle-i mu'teridiye diyoruz buna. Ara cümle yani. Ara cümlenin de bildiğiniz üzere zaten mahallen i'rabta yeri yoktur. Ve asbahatid diyanatul uzma ve fi ahiriha el mesihiyetu semhatu. Büyük dinler dönüştü. Neye dönüştü? Ferisetel abithine vel mutelaibine. Abithin yani aylak, avare, faydasız, abes işle uğraşanlar manasında. Ve mutelaibin de mutelaibin çoğuludur. O da telaabeden geliyor. İsmu faildir. Çoğuldur burada da mutelaibine cem'tir. O da aldatanlar, oynayanlar, aldatanlar manasında laibeden geliyor. Ferise de av manasına geliyor. Yani büyük dinler bu aylak, avare, faydasız, abes işle uğraşan, aldatan insanların bir avı haline gelmişti. Ve fi ahiriha el mesihiyetu semha ve onların sonunda da yani Mesihilik vardı, Hristiyanlık vardı. Ve lu'betel muharrifine ve tahrif edenlerin bir oyuncağı, lu'be oyuncak manasına geliyor. Vel munafikine, münafıkların da oyuncağı haline gelmişti. Diyor ki hatta fakadet ravhaha ve şekilha. Öyle ki büyük dinler kendi o öz ruhunu ve şeklini ne yaptı? Fakadet, kaybetti. Böyle bir dönemdi. فَلَوْ بُعِثَ أَصْحَابُهَا الْاَوَّلُونَ. Şöyle ki فَلَوْ بُعِثَ أَصْحَابُهَا الْاَوَّلُونَ, İlk sahipleri, o dinlerin, o büyük dinlerin ilk sahipleri eğer bu'ise, dirilseler, şu an gönderilseler ve enbiyauha el murselune le enkeruha ve tecaheluha. Şu an var olan o dini, o zaman için konuşuyor, inkar edecekler. Onun ve tecaheluha, onu hiçe sayacaklar, aldırmayacaklar. Diyecekler ki bizim getirdiğimiz din böyle bir din değil. Biz size böyle söylememiştik. Siz bozdunuz, siz tahrif ettiniz diyecekler. Böyle bir şekil almıştı kısacası.
Mesela Hristiyanlık böyle. Ve asbahatil Yahudiyetu, Hristiyanlık ile ilgili genel diğer dinlerle ilgili de bilgi verdi. Şimdi teker teker bilgi verecek. Diyor ki asbahatil Yahudiyetu mesela mecmuaten min tukusin. Yahudilik mesela neye dönüşmüştü? Mecmuaten min tukusin. Asbahat el Yahudiyetu mecmuaten. Burada asbaha kânenin kardeşlerinden bir tanesidir. El Yahudiyetu onun ismidir. Mecmuaten de onun haberidir. Kâne ve kardeşleri ne iş yapıyor? Zaten bilgi sahibi olabilirsiniz. Kâne, asbaha, emsa, adha, zalle, bate. Bunlar isimlerini merfu', haberlerini ise mensup yapıyorlar. Diyor ki asbahatil Yahudiyetu mecmuaten. Yahudilik bir neye dönüşmüştü? Mecmuaten min tukus. Yani böyle tukus taksın çoğuludur. Ritüel, dini ibadet ve alışkanlıklar manasına geliyor. Dini ibadet ve alışkanlıklar haline geldi. Yani sadece böyle bir şekli bozuldu. Yani sadece şekli bir şey var. Onun dışında başka bir şey yok. Yahudilik böyle bir şeye dönüştü. Başka ve tekalide la ruha fiha. Ve tekalide de mecmuatene atıftır. Taklitlere dönüştü. Takalit de taklidin çoğuludur. La ruha fiha ve la hayate. İçinde hayat olmayan, içinde ruh olmayan dini bazı adetlere, ritüellere ve taklitlere dönüşmüştü Yahudilik. Ve hiye bi sarfin nazari an zalike diyanetun sulaliyetun. Yani diyor bu verdiğimiz bilgiyi önemsemeden, aldırmadan bile söyleyecek olursak ve hiye Yahudilik bi sarfin nazari, aldırış etmeden, nazar yani nazarları sarf ederek, bakmadan, aldırış etmeden, yani o manada bu bir deyimdir. An ile kullanılıyor. Bi sarfin nazari an ile kullanılıyor. An zalike bu verdiğimiz bilgi yani bunu bile yani o Yahudiliğin işte bir taklide, bir salt bir dini taklide dönüşmesini bile bir kenara bırakacak olursak Yahudilik nasıl bir dindir? Ve hiye diyanetun. Burada ve hiye mübtedadır. Diyanetun onun haberi oluyor. Ve hiye diyanetun sülaliyetun. Yahudilik sülaleye ait bir dindir. Yani zira sen Yahudi olamazsın. Yahudi olabilmen için sülalenin Yahudi, anne babanın Yahudi olması lazım. Onun için böyle bir din la tahmilu lil alemi risaleten. Aleme, insanlığa, dünyaya bir mesaj, bir risale, bir mesaj yani getiremez, taşıyamaz. La tahmilu, burada la nef istikbaldir. Onun için cezmetmemiş. La tahmilu lil alemi risaleten ve la lil umemi da'veten. Ümmete de, insanlığa da, ümmete bir ümem, ümmetin çoğuludur bu arada yine. Bir davet, zaten davet Türkçe'de de aynı şekilde kullanıyoruz. Getiremez. Ve la lil insaniyeti rahmeten ve insanlığa da rahmet olamaz. Böyle bir din. Birinci dersimizi burada noktalayalım inşallah.